Ulaşan şehidimiz başta olmak üzere tüm şehitlerimizin üzerine olsun inşallah. Aziz ve muhterem mümin kardeşlerim, şu anda musalla taşında yatmakta olan şehidimizi kemali hayatında, sıhhati yaşamında nasıl bilirdiniz? Şahitlik yapar mısınız? Rabbim şahitliklerinizi kabul eylesin. Şehidimize rahmet eylesin. Şehidimize dünyaya ait hak hukuklarınızı helal ettiniz mi? Helal olsun. Dahi ettiniz mi? Helal olsun. Dahi ettiniz mi? Helal olsun. Rabbim helalliklerinizi makbul eylesin. Şehidimize rahmetiyle muamelede bulunsun inşallah.
Amin. Allah için salate. Allah için salate. Allah için salate. Resulullah için salavate. Allah için salate. Resulullah için salavate. Şehit için duaya. Er kişi niyetine. Uyalım hazırda bulunan İmam Efendi'ye.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Aziz şehidimizin ruhu için Allah'tan mağfiret dileyiniz. Aziz şehidimizin ruhu için, tüm şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.